Sizlerle beraber Toca Boca'ya giriyoruz. Yanımda Afet var.
Evet.
Hazırsanız başlayalım mı? Alkışları duyalım. Başlıyoruz. Şuna açılmasına çok uzun zaman beklemekten bıktım. İnşallah bu sefer kısa sürer. Bunların hepsi bende açık yalnız. Tamam.
Evet. Evet arkadaşlar.
İlk yükleyenler açık olmuyor. Ben satın bile almadım yani, onu düşünün.
Evet. Hileli yaptı.
Ve size de bir ara belki gösterebilirim Toca Life'nin nasıl halleri açılır. Ama bunun için 100.000 like ve abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmamanızı söylüyorum.
Arkadaşlar ben size bir taktik vereyim.
O zaman gelir. Söyleme.
Tamam.
Ben yapacağım bir videomda.
Tamam.
Sır bu şu an. Ben hiç kimse göstermedim ve yapmadım. Kuzenime denedim ve onların da doymadı. Yani tek böyle Samsung Galaxy'lerde mi oluyor, bir yerlerde oluyor. Ben size göstereyim, tabletinizde olmuyor derseniz de tabletiniz ona uygun değil demek, yerinizi açmanız gerekiyor demektir.
Evet.
Açılsana. Arkadaşlar bu açılmasını bekleyeceğim.
Evet arkadaşlar sonunda açıldı.
Arkadaşlar şu anda açıldı. Haberi bir böyle bastım bastım öyle açıldı yani.
Evet arkadaşlar bunun için sabırlı olmanız gerekiyor.
Evet, ben o kadar sinirleniyorum ki ilk önce oyuna giremiyorum. Yani böyle basmam sürekli gerekiyor oyuna.
Evet arkadaşlar. İlk önce nereye gidelim?
Bence metro istasyonuna.
İlk önce ben bir yeri biliyorum.
Göster bakalım bize.
İlk önce arkadaşlar şu yer herkeste var.
Evet. Yani tek bizde yok. Bir ara size bir yerden bir uygulamadan bunu nasıl benimki gibi yapacağınızı öğretebilirim isterseniz ama 100.000 like bir de abone olmayı ve like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsınız.
Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdilik sizde olan yerlere bakın. Orada varsa onları alın. Deren size öğrettiğinde
Silin.
onu
Silmeniz gerekiyor.
silip
Oyun oyun.
Deren'in size öğrettiği yerden yükleyin. Sonra tekrar videomuzu izleyebilirsiniz.
Ne oldu ya? Aa, ne oldu bunlara?
Arkadaşlar oyuna ara sıra böyle bug'a girebiliyor.
Evet. Elimiz neden buz bizim? Bug'a geliyor.
Deren bir şey göstereceğim bak. Bak böyle ya. Hala çıplak. Bir dakika şuraya. Bir dakika bir şey göstereceğim. Şuraya çıkarttı. Ayna.
Ya ne oldu ya? Lan! Arkadaşlar çıkıp baştan gireceğiz.
Oyun bug'a girmiş arkadaşlar.
Evet ya. Neden bug'a giriyor benim oyunum? Ara sıra herkeste olabilecek bir şey bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yani tek bizler olmuyor, YouTuber'lar da anlayın.
Herkes de olabilir.
Bakın böyle Toca Life'de böyle olunca ben böyle bir çıplak görünce o kadar tiskiniyorum ki anlatamam.
Senin.
Yine çıplak Allah'ım. Elması verelim biz buradan bir kurtulalım da elmas nerede? Elmas yok arkada.
Arkadaşlar bu arada hazır karakterli çıplak değil.
Evet. Buraya girince çıplaklaştı. Bakın değil.
Çocuklar da değil.
Tek bizim karakterimiz.
Yaptığımız karakterler öyle.
Neden? Oyunun sevmedim. Bu maskesini tak. Ben maske takacağım. Böyle belli olmam gidiyorum ben. Tiskindim. Arkadaşlar oyun hep böyle bug'a giriyor mu bu oyun? Bana bir oynayanlar yazabilir mi?
Evet.
Bug'a giriyor oyun. Evet şu an düzelir mi?
Evet. Ki.
Metro istasyonuna giriyoruz şimdi.
Aha.
Bulamadım nereye?
Uçağa gidelim. Havalimanına gidelim.
Orada da var.
Evet.
Arkadaşlar içeri girince kendimizi çıplak görmeyiz.
Arkadaşlar arkadan ses gelirse özür dileriz.
Allah fer ya Resulallah. Burada olabilir mi?
Hayır. Ben ana orada mıymış o?
Orada neden yok?
Arkadaşlar isterseniz burada krompet de var. Yani krompet siz seviyorsanız alabilirsiniz.
Evet. Güzel bir köpek.
Arkadaşlar bir ara Amerika'ya yolculuk vlog gelebilir. Ama bunun için 15.000K like gelmesi gerekiyor.
Evet.
Çünkü onun için yani biz ünlüyüz ama yine de para vermemiz gerekiyor.
Buraya oyun dönüyoruz abi. Şu an yeni açmıştık kanalı hatırlıyorsan.
Ama başka yok. Her yerde bir tane var.
Arkadaşlar ben böyle artık kendimi görmek istemiyorum. Ben bir kıyafet yerine gireceğim. Orada kıyafet yerine gireceğim artık.
Ben de.
Bunu şimdi durdurmak zorundayım, yapıyorum. Arkadaşlar oyun yerine girdim, orası çıplak değil. Ama sonra bir baktım çıplak geldi. Bütün karakterlerim.
Bütün karakterlerin hepsi çıplak çıplak birbiriyle dolaşıyordu.
Evet inanabiliyor musunuz o kadar?
Evet arkadaşlar şimdi metro istasyonuna gidiyoruz.
Burada da elmas var.
Evet. Arkadaşlar bu arada ses gelirse özür dileriz.
Evet bu çünkü benim kardeşim tam bir manyak.
Arkadaşlar bu arada bu oyuncaklar çok güzel, isteyenler alabilir.
Evet nerede bu şey? Elmas unuttum. Burada değil. Elmasın yerini unuttum arkadaşlar.
Ya ben bir tane
İnsan bir elmasın yerine olmuş. Dur bir şey yapmalıyım. Burada bir şey olması gerekiyor, bekleyin.
Bir dakika Deren. Ben bir şey yapacağım.
Bir şey hatırladım.
Oyun oynayacağım ben.
Afet, biz şu an başka bir şey arıyoruz. Para mı bak illa? Bak.
Kötü mü? Bir daha deneyelim, iyi olmuş.
Hayır Afet. Biz buraya şimdi ne için geldik?
Arkadaşlar burada yokmuş. Hem biz size gösteriyor olduk. Nereden? Bir dakika, şu adam bunun arkasında olabilir.
Bir şey olması lazım.
Yokmuş.
Ben bir şey var ama onu arıyorum işte. Bir gizem var burada. Anladınız mı yani?
Anladık yani.
Gizemi bulamadım. Var demiştim. Bu ne?
İyi de burada bir şey yok ama.
<laughs> Arkadaşlar şu an böyle bulabildik. Burada vardı ama göremedik yani. Yerini unuttum o yüzden.
Arkadaşlar şimdi metro istasyonuna gideceğiz.
Evet. İnşallah yine öyle görmem. Amin amin amin. <laughs> Öyle görürsem o kadar gülmekten öldüm.
Biz de hazır karakterleri tuttururuz.
Evet yani sapıkları tutturmayız birazcık. <laughs> Arkadaşlar bu bug'ı hiç sevmedim ben şu an.
Arkadaşlar oyun sapık.
Şu an sapıklaştı oyun. İnşallah diğer türlü bir daha olmaz. Arkadaşlar bekleyin, şöyle bir şey lazım bize. Bunun içinde yok.
O lazım değil.
Yok. Dur bir yerde var. Bekle şurada. Benim görmediğim yer. Bravo. Onu alalım biz. Bizim bu. Yine.
Tut sen mili. Sıfırıncı kata bir bakalım. Belki metroda da vardır.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bilmiyoruz. Biz de yeni görebiliyoruz. Belki bazı yerleri de biliyoruz ama hani bazı yerleri bilmiyoruz.
Evet.
O zaman siz
Var diye hatırlıyorum.
bana bir krompet yatağı varmış da. Bir dakika, bir tane krompet bulalım burada.
Bekle abi.
Arkadaşlar bu arada bir valizin içinde kaka var.
Ay. Evet. Şurada bir yerde olmuş.
Arkadaşlar bir tane krompet var. Bulduysanız
Evet, kakı varmış.
iyi.
Yorumları yazın.
Oo. Arkadaşlar bu da önemli bir şey.
Buraya nasıl kapıyı açacağız?
Bunu okutabiliriz belki. Olmadı. Bilet okuturuz belki.
Bilet bulmalıyız.
Burada
Burada bir bilet olması gerekiyor.
bilet yok. Arkadaşlar şimdi bunu okutacağız Deren.
Ben nerede?
Benim Deren.
Oha.
Arkadaşlar biz de ilk defa yani siz biliyorsunuz, bize yalan söylüyorsunuz falan demeyin.
Afet bunu ben açamadım. Sen tutsana.
Yok, bu bir yalan arkadaşlar galiba. Bu bir yalan arkadaşlar. Buna inanmayın.
Ben gidiyorum odama. PlayStation oynayacağım.
Açtım arkadaşlar. O bağlantıyı yapın.
<laughs> Çok korkunç. Burası ne alem? Burada bir şey bulabilir miyiz? Yok. Burada bir elmas falan bulamadık. İyi ki bulmuşum abi. Oo, gaz maskesi.
Benim oyuncu odama gelecek misiniz kızlar?
Ha?
Oyuncu odama.
Hayır.
Arkadaşlar timsah bu köpeğim bunu. <laughs>
Kaçıyoruz hemen arkadaşlar buradan.
Afe benim bunu aklıma iyi ki gelmiş.
Bak oyunda benim köpeğim var.
Ne yapayım?
Afetçim bir şey değil mi? Ben bunu nereden buldum?
Bilmiyorum.
Benim seviye 3 yapmam için param yok.
Nereden? Arkadaşlar ben de orada bir şey olduğunu bilmiyordum.
Agah Bey, arkadaşlar benim sayemde oldu. Ben bu kabloları ana tekrar bozabiliyoruz arkadaşlar kapatmak istediğinizde.
Burası ne? Ya? Gidebiliyor muyuz? Neden?
Orası kapalı. Bak. Bu işte burayı tamir ediyor. Çıkın. Pardon.
Ama burada neden timsah var? Burada niye timsah var?
Bilmiyorum. Kapansın. Arkadaşlar şimdi başka yere gidiyoruz.
Evet, okulda da var evet.
Okula gideceğiz. Okulda da var.
Öyle hatırlıyorum. Özgür TV'yi izlediğimde bir sürü elmas aldım. Ben daha zenginim. Oyunda bir sürü altın, elmas, para, her şeyim var yani.
Arkadaşlar yani banka bütün şehir bizi tanıyor. Yani biz Rita'nın arkadaşıyız.
Evet, oyunda.
O yüzden
Nita zaten çok ünlü oldu oyunda.
yani Rita bizi
Oyunun birinci karakteri o.
baş yaptı.
Evet. Ama biz de o kadar güzel başlatak yapamayız değil mi? Neredeydi o ya? Bu benim dolabım. Ben bunları almadan gitmem.
Arkadaşlar bu arada bir şey göstereceğim size.
Aldık mı? Güzel.
Bakın arkadaşlar bunlar da çok önemli.
Evet, ben bunları alacağım.
Bir dakika, bu dolapta vardı. Arkadaşlar üst kat dolapta da vardı.
Diğer burada var mı?
Burada dolap yok. Ha varmış.
Bunları alacağım. Arkadaşlar siz de isterseniz bunları alabilirsiniz. Bu ne rezalet bir dolap.
O kaç yılından kalma bu?
Birden kaç yılından kalma. Arkadaşlar ben bunlara artık rahatsız olmaya başladım.
Arkadaşlar bu arada böyle olduğu için
Özür dileriz.
evet bir de
Bu ne?
bunun
Bu ne?
ha! Şimdi onu bir yerde ısıtmamız gerekiyor.
Ne bulduk ya? Fırın lazım bize.
Ah, bak şimdi onu bir eve gitsen. Şimdi bir eve git, onu ısıtacağız.
Dur, kantini ısıtabiliriz. Bu ne?
Kantinde ısıtamayız ben.
La biz de anlıyoruz bunu ama bunun posteri neden var?
Ezik arkadaşlar bu. Bu arada bu gerçekte de ezik.
Evet, neden var?
Neden fotoğraf var bizim yok? Neden? Hilebazlar bizimkileri çöpe attılar galiba. Çünkü ben burayı bir tane koymuştum. Elimizde tutalım şimdi değerliyimiz. Bunu görmesin hiç kimse. 3'e gideceğim.
2.
2'ye en son gideriz. 3 daha iyi. 2 ezik. 1 daha ezik ama.
Evet.
3 en yükseği şu an. Şeyse bu 4 katlı bir okul olsaydı da 4. katta seramik yeri olsaydı benim annem çünkü seramik öğretmeni.
Evet.
Kantinde ısıtma yok. Bak bu ezik. Telefonları alalım.
Yine çalmış arkadaşlar. Bunlar her zaman çalıyor.
Yine posterim bismillah.
Ya çirkinlerin posterini niye koyuyor? Eziklerin posterini niye koyuyor? Şey, bu müdür. Çok çirkin.
Evet.
Bu da müdür yardımcısı. Bok gibi. Pardon. Affedersiniz.
Pardon <laughs> içeri gidiyoruz.
Ama çok çirkin.
Gerçekten.
İkinci kata gidelim.
Orada bir yer var. <gasps> Kart görmüştüm. <laughs>
Olsun Deren ya.
Alacağım. Bundan sonra ben alacağım. Gizli yer.
Tuvalette var ki.
Tuvaletle biz ne yapacağız?
Burada iğrenç Wednesday'in dolabı var bakın.
Evet, Wednesday'in dolabı.
Ha, bir de bu bok gibi kızın dolabı bu. Ben
Yine bok dedin afiyet.
affedersiniz arkadaşlar ama içimden söyleyeceğim.
Sen yüzde
Bu sefer içimden söyleyeceğim arkadaşlar.
ben neden böyle Allah'ım.
Umarım videomuz trip yemez.
Alamaz. Evet. Bunu neyle açacağız? Bekle belki ikili.
Çok çirkin bunlar.
Evet, bu ne? Bu.
Aa, burada fotoğraf şeyi açılıyor mu? Bir ara açılıyordu. Bir dakika. Ha evet gelmiş arkadaşlar. Ben bir ara Toca Life'dan...
Bunu neyle? Oha!
Kart nerede?
Kart. Afet. Sana demiştim, gördün mü? Gizli yeri bulduk.
Hı. Arkadaşlar bir şey göstereceğim.
Aa, 8, 8. Oo.
Yani burada zorba birisi varsa ona yapabilirsiniz.
Evet. İnanılmaz güzel gizemler buluyoruz da. Şunu ben bir şey yapabilir miyim? Fotoğraf çekineceğim.
Ben de çekileceğim.
Böyle fotoğraf çekilmem başka bir karakter. Rezil olurum. Çirkin kızı almalıyım. Şu an okuldaki.
Çirkin kızla diğer çirkin kız.
Evet. Hayır. Buna diğer çirkin kız.
İki çirkin kız olsun.
Bu da <coughs> Allah'ım bana hiç sabır ver yarabbim, sizler gidin. Okula ünlüler gelsin he.
BTS'ler çekilsem.
Evet, ünlüler dedim ya zaten
Arkadaşlar bu arada biz BTS ile takılıyoruz.
arkadaşız.
Yani BTS bizi tanıyor.
Oyunda. Gerçekten takılmak isterim ama çok güzeller.
Ben de.
Onlar bu Koreli mi Çinli mi ne ya? Biz oraya gitmeyi sevmiyoruz.
Koreli. Ya da evet Koreli.
Çin. Nerede ya? Yüzlerce gün arayacak mıyız?
Bak şu bu da olabilir.
Yok. Ya ben bunları görmeye dayanamıyorum.
Ben o zaman bulayım mı?
Bunlar kaç yıl önce de? Yürü git.
Bir çirkin kız daha bulduk.
Arkadaşlar özür dilerim, yürü git dedim ama ciddiye haklıyım. Burayı BTS'ler için özel yaptım şu an. Onlar gelmiyor.
Arkadaşlar keşke yazma şey olsaydı da istediğimiz karakteri yazsaydık.
Blackpink'i bile.
BTS yani BTS yazsabilseydik keşke.
Arkadaşlar biz hiç aramayalım cidden. Burada şansımız %0 bence. Arkadaşlar şimdi ben hemen 3. kata gideceğim. Çünkü orada da bir kart gördüm.
O kart da yine buranın kartıdır.
Ya. Oranın kartı değil, ikinci katın.
Üst katta.
Bekle, bir yerde olması gerekiyor. Şurada mı ne? Aha. Nerede kart olabilir? Balkonu hayatta olmaz. Neresi olabilir? Afet bulamıyorum. Neresi?
Alt katı olabilir mi? İkinci kat. Arkadaşlar size bir gizem daha göstermek istiyoruz.
Nerede? Hadi Gizem Afet'cim, hadi Gizem.
Bir dakika. Bir dolapta düğme var. Ona basınca burada bir yer açılıyor. Burada da olabilir. Ha burada. Buna basınca arkadaşlar canavar krompet çıkıyor. Arkadaşlar bir ara krompetlerin yerini göstereceğiz.
Afet bile ben biliyorum arkadaşlar. Uzun zamandır oynamadığım için. Yok.
En çok oynuyorum sanki.
Afet'cim sen daha iyi biliyorsun ama izliyorum izlemiyorum.
Oh shit!
Hatta Toca Life King izliyorum. Burada da bir şey olabilir mi?
Like Toca Life ve Toca Life Queen izleyin. Çok güzel kanal.
Evet. Bu nereye?
Ve Prudence Liking ve Nikki. Ben şu ikinci kata gideceğim.
Neden?
İşte bu oranın olabilir yine.
Hı hı.
Yedek.
Bu da TV'lerden video çektiğini biliyoruz arkadaşlar. Bize sorun.
Hayır burada. Hayır ilk önce şurayı bir kapatacağım.
Nasıl kapatacağımızı biliyorum sanırım. Orada bir yerde kapatalım.
Kapatma, boş ver.
Ezikler girebilir. Burası bizim dinlenme yerimiz nasıl olsa.
Boş ver.
Ezikler giremez yani.
Zaten orası bok gibi.
Egemen, Apo, anneannemlere gidip geleceğiz. Anneannemler size dolaba bir şeyler almış.
Ne?
Orada yemek yeriz. Gece acıkırsanız buradaki yemeği yersiniz.
Tamam.
Tamam anne, ben şu an videodayım ama.
Arkadaşlar bu arada ses gelirse özür dilerim.
Veniz'in. Evet, Veniz'in doğumu neden bu kadar?
Demiştik.
Bu Veniz'e buna mı hayran cidden?
Anne. Hayır. O kız.
Bu çirkin kızın doğumu bence.
Evet. Bu da onun. Neyse siz anladınız. Hayır o sakız değil. En alt birinci kata git. Orada bir gizem var.
Boş ver. Çıkalım.
Evet.
Arkadaşlar ben gizemlere dayanamadım. Desem yalan olur. Çok doydum ya. Burada çok gizem var.
Aa.
Ben o kadar çok bilmiyorum.
Deren şunları giy.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.